Merhaba arkadaşlar. Geriatrik Hematoloji Derneği'nin yapmış olduğu eğitim toplantısı devam ediyor. Türkiye hızlı yaşlanıyor. Yaklaşık sekiz milyon yaşlı kişimiz var. Özellikle hematolojik kanserler giderek artmakta. Amerika'da Kanser Sir'de yapılan bir araştırmada altmış beş yaş üstündeki görülme oranı erkeklerde yüz binde kırk, kadınlarda yüz binde otuz. Fakat dikkatimi çeken son beş yıldır Amerika'da bir azalma trendine doğru gitmiş, yüzde iki üç civarında. Türkiye için bunu bir şey demem mümkün değil. Ama yapmış olduğumuz bir hesaplamaya göre Türkiye'de de en az iki bin beş yüz tane yeni tanı altmış beş yaş üstü K L L hastasını iki bin yirmi birde bekliyoruz. Bu niye söylüyorum? Hatırlıyorum da asistanlığımda ve uzmanlığımda K L L tanısında hastaya Leukeran isimli bir ilacımız vardı. O ilacı işte günlük mü versek, haftalık mı versek onu tartışırdık. Ve tabii ki nötropeniye girdiği zaman trombositopeniye yapacak bir şey yoktu. Yani K L L tedavisinde gittiği kadar gidiyor. Daha sonra ise hızlandığı zaman da yapacak bir şey yok deniyordu. Ama artık günümüzde K L L'de kür, yani hastalığı tamamen tedavi edebilme konuşulmaya başlandı. O zaman Geriatrik Hematoloji Derneği hastalarına hak ettiği tedavi vermek için kişiselleşmiş tedavi planı yapmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, K L L hastalarında fit olan, fit olmayan ve düşkün olan diye üçe ayırıyoruz. Ki özellikle geriatrik değerlendirme formülleri üzerinde S I R S dediğimiz ölçüye göre eğer altıdan fazla puan yüksekse bu hasta fit değil diyoruz. Yani bunlara akıllı molekül veya hedeflenmiş tedavi verelim şeklinde görüşler var. Bu nedenle Geriatrik Hematoloji Derneği hastaları için kişiselleşmiş tedavi planları yapmaya çalışıyor. Bu toplantıda birinci bölümde Amerika'da yirmi altı tane mükemmeliyet kanser merkezinin ortak olduğu ve bize farkındalık veren N C C N K L L rehberini konuşacağız. iki bin yirmi birde yenilik nedir? Gerçekten K L L hastalığı artık küre doğru gidiyor mu? Yani minimal kalıntı hastalık artık yok ediliyor mu? Daha doğrusu ilacı kesebilecek miyiz konuları benim gibi kıdemli klinikçiler için çok güzel haberler. Ve ben size N C C N iki bin yirmi birde K L L'de özellikle pronostik faktörlere göre, örneğin on yedi P delesyonu olan olmayan, altmış beş yaş üstü altı fit olan olmayanları Anlatacağım. İkinci bölümde ise çalışmaktan çok memnun olduğum, mutluluk duyduğum çalışma arkadaşım Profesör Doktor Mehmet Ali Özcan bize Türkiye'mizde kişiselleşmiş tedavi, hedeflenmiş tedavi anlatacak. Çünkü gerçekten K L L üzerinde son yıllarda akıllı ilaç ve monoklonal antikorlar, hücresel tedaviler çok kullanmaya doğru gidiyoruz. Ve Mehmet Ali Hoca bize K L L'de gerçekten kür var mı? Olabilir. Nasıl gidebiliriz? Ne yapmalıyız konusunda bizi bilgi verecek. Toplantımız arkadaşlar interaktiftir. İstediğiniz anda soru sorabilirsiniz. Hatta şimdiden gönderebilirsiniz. Ya da toplantının sonunda bize sorunuzu gönderebilirsiniz. Ve bizim amacımız size bu Covid on dokuz pandemisi ortamında K L L yönetiminde beraberce tartışmak istiyoruz. Katıldığınız için şimdiden teşekkür ederim.